Evet arkadaşlar, Artelios almamız tamamlamak üzere. Bir boşluk kaldı. Okçumuz, Splitten'ımız, melekimiz, büyücümüz, kedi okçumuz, en önemlisi Artelios'umuz. Ama şöyle bir tane şöyle 15. Evet, şöyle normal madenci. Bu. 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 Duvar. Bu. Bu. Ucuz üniteler. Miner'ımızı. Mine update'i. Kale okçusu. Bir de Eclipse var. 125 12. 125. Kaydetmedim mi lan? Dizeyle oynamamı. Dur dur dur. Ben hangi moddayım lan? Atik. Nerede pratik? Reklam mesela tabii ki de vs atmayacağım. Ana full cause. Let's start. Artelios'tan evet. Artelios kardeşimize selamlar olsun, selamlar.
Bir kara okçusu daha. Aa, adamlara baksın. Sen değil. Sen... Adamlar kendilerini öldürttü. Tek kelimeyle. Emre o çiziyor. <laughs> Koydum buraya. Ani ok atışlarına karşı rakibi üzün sizde. Efendim? Ha, arkadaşlar bir saniye annem çağırıyor. Koyayım. Evet, usul çağıralım, ne olur ne olmaz artık. Evet, kara okçumuz da geldi. Adamlara bak sen. Duvarlarımızı yıpratmaya çalışıyorlar. Uyku hamleleriyle. Oğlum gitsenize. Oğlum siz kör falan mısınız? Ön duvarı kırdılar mı? Of, adamlara bak. Ön duvarı kırdılar bile.
Abi kale okçular cidden bu kadar dandirik miymiş? E of, şimdi kanala videoyu atamayacağım. Evet arkadaşlar, ama videoları artık kısa tutmam lazım.